Ah, hadi sana iyi işler. Dur gitme gitme.
Sağ ol ablacığım.
Bunu al Galip Usta'ya ver. <laughs> Benim varislerim varislerim diye sızlanıp duruyordu.
Tamam veririm, sağ ol.
Sen üstünü değiştirmek için eve geleceksin herhalde.
Gelirim tabii.
İyi. Ben de işimi erken bitireyim de şöyle bir eve gidip süsleneyim yaşaranlara.
İyi, kolay gelsin o zaman.
Ayrı gayrı mı gideceğiz nişana?
Yani ben biraz erken gidebilirim.
Anlaşıldı, tamam.
Hadi kolay gelsin ablacığım.
Görüşürüz orada, hadi iyi işler.
Günaydın usta.
Günaydın, günaydın da. Utanmıyorsun değil mi ustandan sonra gelmeye?
E sen de çok erken gelmişsin be usta.
Hadi koş kahveden bir çay getir.
Uçtum usta uçtum.
Sıkı tutsana oğlum.
Tutuyorum ya usta.
Gözlüğün nerede?
Şurada.
Taksana. Oo, bunlar adam olacak da biz de göreceğiz.
Ben seni gördüm, sen de onları görürsün.
Alo.
Ne haber, ne yapıyorsun?
Çalışıyorum sen?
İyi, denize gidiyorum, gelsene.
Çalışıyorum abi, gelemem.
Hmm. Çalışan kazanır, elması kızarır.
De işim öğlen anca biter. Sen ne taraftasın?
Gelmeden ara beni, tarif ederim. Yan koyda olacağım.
Tamam.
Kolay gelsin.
Hoş geldin Metin.
Hayırlı işler Galip Usta.
Sağ ol.
Ya abicim orada plaj falan yok ki. Ya tamam abicim tamam geleceğim işte öğlen oradayım.
Ha bir dakika. Sana zahmet şu mektubu da postaya ver ha.
Tamam, iyi günler.
Sağ ol.
Tamam sen Erdoğan'ı ara. Tamam anladım. Vural çalışıyorum oğlum, kapatmam lazım. Hadi görüşürüz. Tamam.
Elindeki son iş mi?
Yani işte şunlar da var.
Onların acelesi yok. Elindeki işi bitir çık hadi.
Sağ ol usta. İşte.